İttiler arkandan, girdin bir dünyaya ama daha nereye geldiğini bilmiyorsun. Bir gün önce hiç kimseyken bir gün sonra bir fotoğraf koyup yüz binler kazanmak öyle herkesin kaldıracağı iş değil. Para, hava, sponsorlar, hediyeler, en lüks markalar, beleş tatiller. Dışını parlatır ama içini çürütür. Sen bulaştın eyvallah. Artık istesen de kendini koruyamazsın. O yüzden koru babanı. Sevdiklerin eksik kalsın.
Sitare Hanım'la da konuşsaydım önce.
Gel saç makyajı halledelim sonra konuşuruz. Gel.
Geldi. Geldi.
Kedi yavrusu.
İyi ki geldiniz. Bebeğin çekimi alacaklar şimdi. Baksanıza. Gelin bakın. Benim için ayarlamışlar. Ben bunları giyecekmişim.
Hadi ya, gerçekten mi?
Evet, biraz saçmaladım da. Aa, ya ben bütün bu ışıklar, insanlar, kameralar... Ben gerçekten <laughs> çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum. Ya yapamazsam? Bak, baksanıza elim ayağıma karıştı benim.
Bir saat önce nereye koyacağını bilemediğim bu ellerle çok güzel Osmanlı tokatı atıyordun ama. Hı?
Ben daha önce kimseye vurmadım.
Gerçekten tek sorun o gece miydi?
Evet.
Hayat. Unut artık o geceyi. Unut. Geride bırak. Çünkü sen onu bırakmazsan o seni bırakacak. Tamam mı? Şöyle bir etrafına bak. Bak, her şey senin için. Her şey sende gördüğüm ışık için. Anladın mı? Unut karanlığı. Işığa bak. Işığa bak ve parla.
Işığa bak ve parla.
Kimine siyahtım, kimine beyazdım, görmediler rengimi. Kimine bir tehdit, kimine kıyastım, ben bile bilmem neyim. Aldırma, konuşurlar, aldırma, bakışırlar, aldırma, alışırlar ardından. Böyleydim kendim bildim bileli.
Durdurma desinler istediğini. Hoş sözlerin, kem gözlerin hiçbiriyim. Ben düşman bilmem, peşindeyim kendimin. Dedikodu nefret tenime ulaşmaz anladığımdan beri. Sevmek yaralı yürekte acı bir savaşsa dil olur o ruhun yangın yeri. Böyleydim kendim bildim bileli. Durdurma desinler istediğini. Hoş sözlerin, kem gözlerin hiçbiriyim. Ben düşman bilmem, peşindeyim kendimin. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na.
Ne oldu oğlum?
O baba dıt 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 diyor korna gibi ya. Zeyno tam yüzümün üstüne kapattı telefonu.
Ya hiç kapatırım be oğlum. Senin yüzüne iki eli kanda olsa öyle kapatmaz ya. Sen telefonunu bozmuşsundur yine.
Hemen de bozdun diyorsun baba. Bozulmadı işte, kapattı bak.
E, dur, dur, dur ben. Ben arayayım da bak bakalım nasıl açıyor. Dur.
Bir şeyler oldu bu Zeyno'ya ya.
Bekle şimdi. Bak şimdi var mı dıt dıt mıt dıt. Bak bakalım. Tövbe tövbe.
Sana da mı korna çaldı baba? Dıt dıt mı yapıyor? Bu Zeyno'ya bir şeyler oldu.
Helal olsun.
Ya inanamıyorum, ben sanki evde kendim çekmişim gibi duruyor. Bütün o ekipler, kameralar gerçekten o kadar tuhaf. Ya, babam size büyücü diyordu da gerçekten her şey büyü gibi.
Babam bana büyücü mü dedi?
Çok matrakmış. Tanışalım bir ara.
Ta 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 tam. Zeynep'in hesabı hazır.
Bin, bin beş yüz kişi mi?
Caption'ları şimdilik çok basit tuttuk. Zamanla arttırırız. Hesap on beş dakika önce aktif edildi. Mavi tik için de başvurumuzu yaptık.
Mavi tik mi? Ya gerçekten mi?
Tatlım yani. Ana habere çıkan ben değildim.
Bak, yenile. Sayfayı yenildikçe sayı artacak. İşin bu kısmı her zaman çok heyecanlıdır.
İnanamıyorum. Ama yani sahte değil mi bunlar? Gerçek değil. Ya, satın aldık.
Aa, Zeynep'ciğim çok ucuz numaralar onlar.
Na- nasıl yani? Gerçek insanlar mı? Bana geliyorlar. Takip mi <laughs> ediyorlar beni?
Aramıza hoş geldin. Artık takiptesin.
Sitare Hanım, galiba siz benim şansımsınız. Hatta tek şansım. Artıyor. <laughs>